Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Booger Rush oynayacağız. Yani sümük atma oyunu. Böyle enerjik bir şarkısı var. Tıt kıt kıt kıt. Hadi başlayalım hadi. Bir. Hiç oynamadım arkadaşlar. Huya. Çok kötü. Dırırın. Bir tane kalmıştı. 3 yıldız. Proyuz. <laughs> Bu şey oyuna benziyor. Angry Birds oyununa benziyor. What? Pot. Yes. Sadece bir tane sümükle aldık. <laughs> Dur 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 dur. Ana combo. Combo. Hadi yapalım o zaman şunu. Combo sümük. Sümük. Yaşasın. Şuraya patlatalım. Hova. Full combo sümük yapıyorum ya. Tamam burada. Bu ne biçim bölümdür ya? Burada nasıl atacağım? Şuradan. Hadi hadi hadi. Hadi. Yes. En gıcık olduğum bölüm 8. bölümmüş. Bu ne biçim bölümdür ya? Burada ne yapacağız? Hop. Sese bak, şıkırt şıkırt şıkırt.
Aa, combo sümük yapınca işe yarıyor. Ya abi şuraya bak ya. Sadece aa gitti. <laughs> Sword diye ses geliyor. Sword. Sword. Şurayı da vuralım. Ya abi şuraya bak ya. Bir tane kalıyor ya. Woohoo. Bu ne? Şuraya. Dur. Ha, bunu devirmeye çalışıyor. Hızlan. Hızlandır şunu, hızlandır. Hızlandırın şunları ya. O devrildi işte bu. Sadece şu kaldı. Hadi. Devril. Devrilsene. Sümük patlaması. Bu ne be? Orada ne oldu? Şöyle. Combo sümük. Sümükleri boşuna gidiyor. Hadi sümük. Hadi. Hadi yaşasın sümük. Kaçta bitiyor oyun? Hadi şurada lan. Şunu patlat. Şunu patlat ya. Patlasana. Ya yok böyle bir şey ya. Tekrarla şunu ya. Bildin uçurduk, patlamadı. Pat. Oraya girme ya. Ben oraya oradan nasıl çıkartacağım ya? Level 12'deymişiz. Ya. <laughs> Bir dakika o zaman. Şimdi buradan dur. Şöyle yaparsak şöyle vur. İşte bu beyin çalışıyor. Teleport. GTA'daki teleport modu. Dur burada böyle şey yaparsak combo sümük teleportu. Vay canına. Yaşasın. Bunu da aldık. Oyun harika ya. Pat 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 pat. Bu arada videoya like ve like video like like evet video like video beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu ne biçim bölüm?
Combo. Aa. <laughs> Önüme gelene vurdum. Burada şuraya çarptır. Çarp. Combo. Çarptır çarptır. Vur. Vur. Aa. Ya şuraya bakın ya. Böyle şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz ya. Şanssızlık işte ya. Şans dediğim budur ya. İşte bu ya. Sen kimsin? Level 17. Sword, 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 sword. Sword. Şuraya bak. Heh, bitti. Yaşasın. Oha. İşte burada. Combo sümük. Ta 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 pat pat pat. Sümük trafiği. Aa, yaşasın. Bitti. Pat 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 pat. Sword bak. Sword. Sword demiyor mu? Çıkırt çıkırt sword. Combo sword. <laughs> Uy, yaşasın. Sümük trafiği oldu. Sümük trafiği. Vay canına. Sümük trafiği. Sümük trafiği. Sword, sword, sword. O sword, sword. Devir, devir şunları. Devir şunları artık. Devir şunları. Patla. Patla sümük. Patla. Abi ya. Abi bu ne ya? Çıkıp duruyor. Al işte. Özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim. Sessize alıyoruz hemen telefonumuzu. Abi sword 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 deme. Ya yenile ya. En iyisi baştan yapmak. Al sana sword. Sword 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 sword.
Al işte. Ya şu nedir? Şu nedir ya? Ben onu oradan nasıl çıkaracağım? İşte bu be, sonunda. Sonunda olsun. Aa, oyun bitti. Aa, oyunu bitirdik. Oyun bitti. Oyun bitti. Tamam. Oyun bittiyse arkadaşlar, daha fazla böyle değişik değişik oyunların gelmesi. Değişik değişik. Değişik değişik. Vay canına. Tamam. Güle güle. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Ne diyeyim? Başka. Güle güle. Görüşürüz. Bay bay. Daha fazla böyle değişik değişik video oyunların gelmesi için abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.